Çok çalışıp belki de iyi kazanmanıza rağmen servetinizin neden bir türlü artmadığını hiç merak ettiniz mi? Genellikle asıl sorun ne kadar kazandığınız değil, paranızın siz farkında bile olmadan nerelere sızdığıdır. İşte bu analizde finansal hedeflerinize ulaşmanızı engelleyen o görünmez para tuzaklarını tek tek ortaya çıkaracağız ve daha da önemlisi onlardan nasıl korunacağınızı anlatacağız.
Peki, yol haritamızda neler var? Önce servet birikiminin önündeki en temel engelleri bir anlayacağız. Sonra paramızı sessizce eriten 3 ana sızıntı kaynağını mercek altına alacağız. Bunlar değer kaybeden varlıklar, maliyetli yaşam tarzı alışkanlıklarımız ve bize aldatıcı bir değer sunan ürünler. Ve son olarak da bütün bunlardan ders çıkarıp paramızı korumak ve büyütmek için hangi stratejik harcama prensiplerini uygulamamız gerektiğine bakacağız.
İşte kilit soru bu. Temel sorun aslında ne kadar kazandığımız değil, o kazandığımız parayı nasıl yönettiğimiz. Çok yüksek gelirli insanlar bile yanlış harcama alışkanlıkları yüzünden finansal olarak yerlerinde sayabiliyorlar. Çünkü servet birikimi gelir kadar, hatta belki daha fazla harcama disipliniyle ilgili bir konu. Şimdi gelin servetimizi eriten bu harcama kalıplarını ve bunların arkasındaki psikolojiyi biraz daha yakından inceleyelim.
İlk durağımız değer kaybeden varlıklar. Bunlar ne demek? Bunlar satın aldığınız anda değerini yitirmeye başlayan ve servetinizi arttırmak yerine tam tersine azaltan alımlar. Yani siz onları bir varlık zannediyorsunuz ama aslında onlar sizin sırtınızda finansal birer yük haline geliyor ve net değerinizi sürekli aşağı çekiyorlar. Değer kaybeden bir varlık, sermayenizi büyütmek yerine sanki bir buz kalıbını güneşe koymuşsunuz gibi sürekli eritir. Yani yatırımın tam tersi bir etki yaratır. Bu tür varlıklara harcadığınız her bir kuruş aslında gelecekteki finansal potansiyelinizden çalınmış bir parçadır. Yeni bir otomobil almak belki de servet birikiminin en büyük düşmanlarından biridir. Neden mi? Çünkü o arabayı bayiden çıkardığınız saniyede değer kaybetmeye başlar. Bakın, tabloda da görüyorsunuz. Sıfır bir arabanın başlangıç maliyeti çok yüksek ve değerinin en büyük kısmını daha ilk yılda kaybediyor. Bu paranızın bir kısmını alıp doğrudan çöpe atmak gibi bir şey. Oysa birkaç yıllık ikinci el bir araba aldığınızda en büyük değer kaybını zaten ilk sahibi üstlenmiş oluyor. Bu da size hem daha düşük bir başlangıç maliyeti sağlıyor hem de sermayenizi çok daha iyi koruyor. Sadece bu basit seçim bile finansal geleceğinizde devasa bir fark yaratabilir. Yeni bir arabanın asıl maliyeti üzerindeki etiket fiyatı değildir. Asıl maliyet fırsat maliyetidir. Şöyle bir düşünün. Aylık 500 dolarlık bir araba ödemesi kulağa yönetilebilir gelebilir, değil mi? Peki ya o 500 doları her ay 30 yıl boyunca ortalama piyasa getirisiyle yatırıma yönlendirseydiniz ne olurdu? Bileşik faizin o sihirli gücüyle bu para 1 milyon doların üzerine çıkabilirdi. İşte yeni arabanın gerçek maliyeti budur. Sadece ödediğiniz para değil, vazgeçtiğiniz o 1 milyon dolarlık servettir.
Bir başka tehlikeli kategoriye geçelim. Hızlı zengin olma vaadiyle pazarlanan spekülatif araçlar. Bunların başında da kuruşluk hisseler gelir. Şunu net olarak söylemek lazım. Bu bir yatırım stratejisi falan değil. İstatistiksel olarak kaybetmeye çok daha yakın olduğunuz yüksek riskli bir şans oyunudur.
Rakamlar zaten bu riskli alan ile daha istikrarlı piyasalar arasındaki farkı çok net ortaya koyuyor. Kuruşluk hisselerin ortalama yıllık getirisi tarihsel olarak eksi %30 civarında. Bu ne demek? Bu alana yatırılan paranın çok büyük olasılıkla kaybedileceği anlamına geliyor. Buna karşılık geniş borsa endeksleri uzun vadede ortalama %10'luk pozitif bir getiri sunmuş. Yani bu karşılaştırma kuruşluk hisselerdeki o büyük kazanç hayalinin aslında ezici bir kayıp olasılığı tarafından gölgelendiğini bize gösteriyor.
Peki kuruşluk hisseler neden bu kadar riskli? Cevap kendi yapılarında gizli. Bu şirketlerin piyasa değerleri o kadar düşük ki birkaç büyük satış bile hisse fiyatını yerle bir edebilir. Ayrıca düşük işlem hacmi ve kısıtlı bilgi akışı yüzünden fiyat manipülasyonuna son derece açıklar. Diğer tarafta ise büyük şirketlerin trilyonlarca dolarlık piyasa değerleri ve şeffaf yapıları onları çok daha istikrarlı kılıyor. İşte bu yapısal farklar kuruşluk hisseleri bilinçli bir yatırımcı için kabul edilemez bir risk haline getiriyor.
Şimdi gelelim servetinizi eriten ikinci büyük sızıntıya, yaşam tarzı maliyetleri. Bunlar kolaylık, statü veya sadece anlık bir keyif için yaptığımız o düzenli harcamalar. Hani o bundan ne olacak canım dediğimiz küçük harcamalar var ya, işte onlar tek başına önemsiz gibi görünseler de zamanla birikerek bütçemizde devasa bir delik oluşturuyorlar.
Bu alışkanlıkların finansal etkisini somutlaştırmak için sık sık dışarıda yeme alışkanlığını ele alalım. Ortalama bir hane bu kaleme her yıl 3000 dolar harcıyor. Bakın bu rakam tek seferlik bir harcama değil, düzenli bir nakit çıkışı. Yıllar boyunca bu devam ettiğinde miktar on binlerce dolarlık bir kayıp sermayeye dönüşüyor ve tabii ki bu sermayenin yatırım potansiyeli de buhar olup uçuyor.
Asıl tehlike tek bir harcama değil, bu alışkanlıkların birikimle yani kümülatif etkisi. Sürekli dışarıda yemek, pahalı hediyeler, lüks oteller ve diğer keyfi harcamalar bir araya geldiğinde yatırım için ayırabileceğiniz sermayeyi damla damla tüketiyor. Yaptığınız her küçük harcama aslında yatırım hesabınızda büyüyebilecek potansiyel bir serveti yok ediyor.
İşte burada çok kritik bir prensibi anlamamız gerekiyor. Gerçek satın alma gücü bir şeyin etiket fiyatını ödeyebilmek değildir. Gerçek güç, o parayı harcamadığınızda ne kazanacağınızı, yani fırsat maliyetini hesaba almaktır. Bir şeyi satın aldığınızda aslında o paranın gelecekteki yatırım potansiyelinden de vazgeçmiş oluyorsunuz. Bu yüzden harcama kararlarınızı anlık bütçenize göre değil, uzun vadeli hedeflerinize göre vermelisiniz.
Üçüncü ve son sızıntı kaynağımız ise aldatıcı değer. Bunlar ilk başta çok mantıklı veya faydalı gibi görünen ama aslında içinde gizli maliyetler barındıran finansal tuzaklar. Bu ürün ve hizmetler siz farkında olmadan cüzdanınızdan sürekli para sızdırmak üzere tasarlanmıştır.
Uzatılmış garantiler bu tür aldatıcı değerin en yaygın örneklerinden biri. Bu ürünlerin temel işlevi tüketiciye ek bir güvence sağlamaktan çok satıcıya yüksek bir kar sağlamaktır. Perakendeciler genellikle sattıkları ana ürünlerden, mesela elektronik eşyalardan çok düşük kar marjları elde ederler. Onların asıl karı bu tür ek hizmetlerin satışından gelir. Bu ticari gerçekliği anlamak, uzatılmış garantilere bakış açımızı tamamen değiştirmemiz için çok önemli. Uzatılmış garantilerin neden genellikle kötü bir finansal karar olduğunu biraz daha açalım. Birincisi, sundukları koruma süresinin önemli bir kısmı zaten ürünün standart üretici garantisi tarafından kapsanıyor. İkincisi, birçok kredi kartı kendi kartlarıyla yapılan alışverişler için zaten ek garanti koruması sunuyor. Üçüncüsü, o garanti sözleşmelerindeki karmaşık ve kısıtlayıcı maddeler geçerli bir talepte bulunmayı neredeyse imkansız hale getirebiliyor. Sonuç olarak ne oluyor? Bu ürünler alıcı için çok düşük bir değer sunarken satıcı için neredeyse saf kâr anlamına geliyor. Şöyle bir düşünün, her ay kredi kartı ekstrenizde tam olarak neye para ödediğinizi biliyor musunuz? İşte bu takip edilmeyen, tekrarlanan ödemelerin yarattığı israf gerçekten devasa boyutlarda. Bakın, sadece tek bir ülkede insanlar kullanmadıkları veya unuttukları aboneliklere her yıl 10 milyarlarca dolar ödüyor. Bu modern ekonominin en büyük finansal sızıntılarından biri ve servet biriktirme potansiyelimizi doğrudan kemiriyor. Abonelik modelinin neden bu kadar yaygın olduğunu ve neden dikkatli bir yönetim gerektirdiğini anlamak çok önemli. Bu model şirketler için harikadır çünkü onlara öngörülebilir ve sürekli bir gelir akışı sağlar. Tüketici içinse o küçük aylık ödemeler büyük bir harcama gibi görünmeyebilir ama bu abonelikler biriktiğinde ve aktif olarak kullanılmadığında bütçemizde sürekli kanayan bir yara haline gelirler. Bu yüzden tüm aboneliklerinizi düzenli olarak gözden geçirmeniz ve kullanmadıklarınızı derhal iptal etmeniz, yapmanız gereken en kritik finansal hijyen adımlarından biridir. Peki bütün bu sızıntıları nasıl durdurabiliriz? Son bölümde şimdiye kadar öğrendiklerimizi bir araya getirerek size servetinizi koruyacak ve büyütecek basit ama çok etkili bir stratejik harcama planı sunacağız. Buradaki amaç her harcama kararını aslında bir yatırım kararı gibi düşünmeyi öğrenmek. İşte size finansal sızıntıları önlemek için 3 adımlık basit bir zihinsel kontrol listesi. Önemli bir harcama yapmadan önce kendinize sorun. Birincisi, değer. Bu aldığım şey zamanla değer kazanacak mı yoksa kaybedecek mi? İkincisi, fırsat maliyeti. Bu parayı harcamak yerine yatırsaydım ne olurdu? Ve üçüncüsü, tekrarlayan maliyet. Bu alım gelecekte benden sürekli para istemeye devam edecek mi? Bu basit çerçeve, dürtüsel harcamaları durdurup sermayenizi korumanızı ve büyütmenizi sağlayacaktır.
Bu analizin amacı harcamalara farklı bir perspektiften bakmanızı sağlamak. Her satın alma aslında bir seçimdir. Ya anlık bir tatmin ya da uzun vadeli bir finansal büyüme. Bir sonraki harcama kararınızı verirken sadece etiket fiyatını değil, o parayla aslında nelerden vazgeçtiğinizi, yani vazgeçtiğiniz gelecekteki potansiyel serveti de düşünün. İşte bu zihniyet değişimi finansal özgürlüğe ulaşmanın en temel adımıdır.
Bu analizde paylaşılan bilgiler yalnızca genel bilgilendirme amaçlıdır ve herhangi bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Finansal kararlarınızı verirken profesyonel bir danışmana başvurmanız önemlidir.